Tiyatro ünitesinin Acemi 2 testiyle beraberiz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde virgül yanlış kullanılmıştır diyor. Ne bana buraya geleceğinden söz etti, virgül, ne de seni aradığını söyledi. Bu bir dursun. Hayır, evet, hayırdan sonra virgül kullanılır. Burada bir sıkıntı yok. Yaşadıklarını anlatırken ne kadar üzgün olduğu yüzünden belliydi. Şimdi anlatırken burada zarf fiil olduğu için burada bir kere virgüle gerek yok. 3 numaralı ifade nedir? Yanlıştır. Bununla beraber ne bana buraya geleceğinden söz etti ne de seni. Bak burada NN bağlacı var değil mi? Burada bağlaçlar olduğu için burada ayrıyeten virgül kullanılmasına gerek yok. Öyleyse 1 ve 3 de yanlış kullanılmıştır. Cevap hangisidir? Denizli'dir. Evet, bu parçanın tür özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Vicdanın evi evlinde bavullar, köşede beşte çocuğu sever. Vicdani aman de aman de yavrum benim. Erzincan uçağı kaçta kalkıyor? 11.50'de konağım. Sizlerden ayrı geçen günler yaşanmamış gibi geliyor bana. Hele şu mınarıktan bir türlü ayrılamıyorum. Aa, onu benden çok seviyorsan kıskanırım bak. Onun yeri başka, seninki başka gülüm. Çocuğunu öperek hanimiş benim pompişim, hanimiş benim oğlum, bir tanecik masumim demiş. Lalifer sabırsızlar saatine bakarak saat 11'de geliyor, ayağını çabuk tur. Evet, diyalog tekniğinden yararlanılmıştır. Bu doğru çünkü konuşuyorlar. Olay üçüncü kişinin ağzından anlatılmıştır. Yanlış, böyle bir anlatım söz konusu değildir. Bu tiyatro türünde göstermeye bağlıdır. Sahnedeki eylemler ve durumlar ayraç içinde verilmiştir. Bu da doğru. Zaman, mekan, dramatik örgü ve kişilere yer verilmiştir. Şimdi dramatik örgü kaçıncı bölüm olduğu belirtilmiştir. İkinci fasıl dediğine göre bu belirtilmiş. Çatışma unsuruna yer verilmemiştir. Evet, burada bir çatışma unsuru yok. Yani baktığımız zaman bir diyalog söz konusu. Buna da doğru diyebiliriz. Şimdi burada aman da aman yavrum benim Erzincan uçağı kaçta kalkıyor? 11.50'de konağım. Sizlerle ayrı geçen günler yaşanmış gibi geliyor bana. Burada kısa bir bölüm alındığı için yani zaman, mekan, dramatik örgü bunları burada göremiyoruz. Bu da yanlıştır. 1, yani iki tanesi yok. 1, 2, 3, 4 tanesi doğrudur. Cevap hangisi? Ceyhan. Gelelim 3. soruya. Tiyatronun tarihi gelişimi bu tablodaki numaralanmış cümlelerden hangisine doğru yanlış değerlendirmesine yanlışlık yapılmıştır diyor. Aristo tiyatronun ayrı bir sanat dalı olduğunu vurgulamıştır. Batılı anlamda tiyatro türü Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiştir. Bu doğru.
Evet. Şinasi'nin Şair Ölmesi adlı eseri batılı anlamda tiyatronun edebiyatımızdaki ilk örneğidir. Doğru, yazılan ilk örnek. Türk edebiyatında sahnelenen ilk tiyatro eseri Ahmet Vefik Paşa'nın Koca Karılar Mektebi adlı eseridir. Yanlış ifadesi doğrudur. Çünkü ilki neydi? Vatan yahut Silistre Namık Kemal'in. Tiyatronun eski Yunan'da bağ bozumu tarzı Dionysos adına düzenlenen törenlerden doğduğu düşünülmektedir. Doğru. Bu ifadeler doğru ama Aristo tiyatronun bir başka ayrı bir sanat dalı olduğunu vurgulaması örneği yanlıştır. Yani burada yanlış ifadesi yanlıştır. Burada bunun doğru olması gerekiyordu. Öyleyse cevabımız hangisi? Adana. Dram türünün özellikleriyle ilgili hem tarihi hem de güncel konular işlenebilir. Doğru. Acı veren olaylar sahnede oluş sırasında gösterilebilir. Ha, gösterilebilir, doğru. Şeyde gösterilmiyordu, trajedide. İnsanda sadece acıma duygusu uyandıran olaylar ve konular yer alır. Hayır, dramda hem komik hem de acıklı olaylar anlatılabilir. Öyleyse cevabımız Ceyhan. Klasik tiyatronun üç birlik kuralına burada uygulanmaz. Kahramanlar halkın her kesiminden seçilebilir. Dram türünde oralarda sıkıntı yok. Bilgi yanlışını bulacağız. Tiyatronun ortaya çıktığı yıllardan itibaren bütün ilk çağ tiyatrosunu kapsayan üç birlik kuralı uygulanmıştır. Bunlardan biri tiyatronun ortaya çıktığı yıllardan itibaren bütün ilk çağ tiyatrosuna, yani klasik tiyatro. Bunlardan biri oyundan 24 saat gibi bir zaman diliminin aşmaması gereğidir. Bir diğeri olayların geçtiği yerin birbirine yakın ve uygun olmasıdır. Üçüncü kural ise olayda yer alan kişilerin toplumun her kesiminden seçilmiş olmasıdır. Hayır, yer birliği, olay birliği, zaman birliği var. Yani burada kişilerle alakalı bir üç birlik kuralı söz konusu değil. Öyleyse 4 numaralı bilgi yanlıştır. Shakespeare biliyorsun dramın da öncülü olarak sonra bu kuralları yıkmıştır. O doğru. 6. Tiyatro göstermeye dayalı bir sanat dalı olduğu için roman ve hikayeden farklı olarak bir anlatıcı içermez olması lazım. Tiyatro metinlerde okuyucunun somut olarak algılayacak kişilerin konuşmalarını gösteren ve sanatçının kaleminden çıkmış biçiminde sadece diyalog. Ne diyor? Tiyatro metinlerinde okuyucunun somut olarak algılayacağı kişilerin konuşmalarını gösteren ve sanatçının kaleminden çıkmış biçiminde sadece diyaloglar vardır. Sahneye çıkmıyor, bir şey üretmiyor gibi görünse de oyun karşısına verdiği tepkilerle seyirci tiyatronun temel kişisidir. Baktığımızda cevap hangisi? Bursa. Çünkü seyirci de orada bir tepki veriyor. Yukarıdaki numaralanmış tiyatro türlerinden hangileri Batı etkisinde gelişmiştir? Orta oyunu değil, köy seyirlik oyunları değil, Karagöz değil. Burada dram ve komedi Batı etkisinde edebiyatımıza girmiştir. Öyleyse cevabımızın 3 ve 4 olması gerekir. Diğerleri ise geleneksel Türk Halk Tiyatrosu.
Gonca ailesiyle birlikte bir gün önce izlediği Hürrem Sultan adlı oyunu arkadaşlarına özetledi. Süleyman edebiyat derslerini öğrendiği kadarıyla bu eserin trajedi türünde olduğunu söyleyip klasik trajedinin özelliklerini saymaya başladı. Nazlı gülümseyerek bir yerde hata yaptığını vurguladı diyor. Bakalım nerede hata yapmış. Kişide uyandırdığı acıma ve korku duygusuyla ruhu tutkulardan arındırmayı amaçlar trajedi. Doğru. Manzum ve mensur karışık biçimde oluşturulur. Yanlış. Çünkü trajediler sadece manzum şekilde yazılır. Öyleyse cevap Bursa'dır. Konuları mitolojiden alınır. Kaba sözlere yer verilmez. Erdem ve ahlak önemli unsurlardır. Bunlar trajedinin özellikleriydi zaten. Komedi türünün tarihiyle ilgili hangisi yanlıştır? Bu türün ilk temsilcisi eski Yunan edebiyat sanatçısı Aristophanes'tir. Fransız sanatçı Molière bu türün en önemli yazarıdır. Eski Yunan'da bağ bozumu tanrısı Dionysos adına düzenlenen törenlerde doğmuştur. Daha önce manzum şekilde oluştururken 17. yüzyıldan itibaren mensur şekilde olabilir. Bunların hepsi komedi açısından doğrudur. Ama 5 numaraya geldiğimizde Türk Edebiyatı'nda Batı Anadolu'da yazılan ilk eser Gülnihal bu türün örneğindendir. Hayır, bizdeki şair evlenmesi komedinin ilk örneği kabul edilebilir. Cevap hangisi? Nedir? Ne? Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya. Buradaki zarf türü hangisidir diyor. Şimdi burada fiil hangisi? Gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Gurbeti gönlümde duya duya gidiyorum. Şu ne zarfıdır? Durum zarfıdır. Öyleyse cevabımız hangisi? Denizli diyoruz ve Acemi 2 testimizi de bitirmiş oluyoruz.